Biz 40 senedir İstanbul'dayız. Türkiye Spor Servisi'nde başladım. Akşam personel
Nasılsın dostum?
Teşekkür ederim. Nasıl gidiyor?
Niye Kazakistan'a gelmedin? Asqar, Altınay, aş, aş.
Şöyle taş bastığımız başlayalım.
Сол әр жылда біз күтеміз әдейі дейді, осындай реңк болу үшін, түске келу үшін дейді. Бір апта болды біздің биылғы сезон, маусым басталғалы дейді.
Şimdi özenle seçtiğimiz zeytinlerden yapılmış ince ve böyle vitamin değeri maksimum bilgi elde etmemiz gerekiyor.
Бүйтеді, майдың жаңағы несі дейді, витамині, сапасы мықты.
Püskürtme sistemi boruyla yapraklar dışarı atılıyor. Yan tarafa atılıyor.
Ішінде мына жел бар дейді да, сол жел арқылы дейді да, жапырақтары далаға шығады.
Tamam, içeriden devam edelim.
Ішке қарай келеміз, ішке. Қазаннан ана жақтан жуылғанды аламыз мында.
İçinde 3 tane 1,5 tonluk
Bu kadar minnak ya.
Ана жаңа көрдіңдер ма, төрт мынадай ғасыр дейді, көрдіңдер ма, не? Ана торт сияқты қылып. И темір қойылады, төртеуі қойылады, и бір темір деді, көрдіңдер ма? Ала бересіңіздер.
Tadıma doğru
А мында келіп дәмін көруге болады мында.
Tadım burada yapabilirler.
Басқы дейді.
Bu tarafta yeşil zeytin sıkımları daha yoğun aroma sevenlere.
Мыналар жасыл дейді, көрдіңдер ма, жасыл ненікі дейді міне мында.
Bu New York'ta bundan altın madalya aldığımız
О, мынау Нью-Йоркта, қараңдар, достар. Әрі тамақ, әрі
Falan renk.
Benim yavrum.
Bunu buraya yapıştır.
Yemek, evet yemek.
Havalimanında geçebiliyor. Naziya Joyamergen kızı, Kazakistan Türk Dili Konuşan Gazeteciler Cemiyet Başkanıyım. Aynı zamanda Dünya Yabancı Basın Birliği Başkanıyım. Kazakistan'dan Balıkesir'e Kazak gazetecileri getirdik. Çünkü Balıkesir Gazeteciler Cemiyeti arasında bir memorandum var. Ona göre de her sene işte Balıkesirli gazeteciler Kazakistan'a geliyorlar, Kazak gazetecileri Balıkesir'e geliyorlar. Bu güzel bir bizim için etkinlik oldu. Geçen sene geldiğimizde de aynı böyle gezi programı olmuştu. Güzel yerlere gittik, meslektaşlarla kaynaştık. Kazakistan ilk bağımsızlığını kazandığı zaman bağımsız ülke olarak Türkiye tanımıştı. Ondan bu yana tabii ki 30 sene geçti. Hala maalesef basın arasında halklar birbirini tanıyamadı. Türkler, Kazaklar birbirini tanısın istiyoruz. Gelip kendimiz tanıyoruz, sonra Kazakistan'a Türkiye'yi tanıtıyoruz. Aynısını Balıkesirli gazetecilerle yapıyorlar. Kazakistan'a gidiyorlar, tanıyorlar, buraya tanıtıyorlar. Bu da güzel.
Evet, ben Ramazan Demir, Balıkesir Gazeteciler Cemiyeti Başkanıyım. Aynı zamanda Türkiye Gazeteciler Konfederasyonu Genel Başkan Yardımcısıyız. Bugün burada Kazakistan Türk Dili Konuşan Gazeteciler Vakfı ile Balıkesir Gazeteciler Cemiyeti işbirliğince düzenlenen ortaklaşa Dostluk Köprüsü kapsamında Kazakistan'dan ve Kazakistan'ın belli şehirlerinden 10 tane gazeteci arkadaşımızı Balıkesir'imizde ağırlıyoruz. Ve gezimizin ilk durağında da Balıkesir'de turizmin başkenti olarak bildiğimiz, nitelendirdiğimiz, adlandırdığımız güzel ilçemiz, şirin ilçemiz Ayvalık ilçesindeyiz. Arkadaşlarımıza bugün Edremit Körfezi'nin, Ayvalık'ın, Cunda'nın güzelliklerini ve tarihi yerlerini göstereceğiz. Aynı şekilde yarın da yine Körfez bölgesindeyiz. Sonrasında Balıkesir'deki gazeteci arkadaşlarla Kazakistanlı arkadaşları buluşturarak mesleki işbirliği noktasındaki attığımız adımları geliştirme noktasında ne yapabiliriz, onları birlikte tartışacağız. Biz bu kapsamda bu arkadaşlarımızdan 15 kişilik bir gazeteci grubunu da geçen yıl Balıkesir'imize ağırlamıştık. Geçtiğimiz günlerde de Balıkesir ve ilçelerinden 25 kişilik gazeteci grubunu Kazakistan'a götürdük. Oradaki meslektaşlarımızla buluşturup ve Kazakistan'daki Milli Kütüphane'de gazetecilik çalıştayında bir araya gelmiştik. Burada her iki ülkenin gazetecileri aralarında bir mesleki bir bağ kurdular ve bu bağı bugün geliştirerek devam ediyoruz. Ve ben şunu söylemek isterim ki yani Türkiye devletlerinin insanların birlikte bir arada olmaları noktasında da bizim Balıkesir gazeteciler olarak attığımız adımın da bir küçük bir adım olduğunu söylemek isterim. Çünkü gerek Kazakistan, Türkmenistan, Kırgızistan, o bölgedeki Türkiye Cumhuriyetleri, Türkiye Devletleri bizim Türklüğümüzün şahlandığı, Türk Diriliş Destanı'nın yazıldığı topraklar. O topraklardaki insanlar da bizdeki biz Türkleri kendilerinin atası, babası gibi görüyor. Bir dayanışma, bir hamisi olarak görüyor. O ülkedeki işbirliğinin her alanda geliştirmesi gerektiğine ben inanıyorum.
Ne çekiyorsun? Benim çek.
Şöyle gelin beraber çekilelim başkan. Bütün Turan memleketleri.